Ben profesyonel sokak fotoğrafçıyım da böyle tanımadığım insanları çekiyorum. Sizin de tarzınız çok hoş. Birkaç tane fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Hoş geldiniz. Ettiğim hep duha.
Kabul olan tek duamsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hepiniz
Biliyorsunuz annem hamile ve şu an mide bulantıları yavaş yavaş başladı. Şu an içeride yatıyor. Ben de anneme dedim ki bugün sen uyu anne, her şeyi biz yapacağız. Yani bugün yirmi dört saat boyunca anneme hizmet edeceğiz arkadaşlar.
anneme hizmet edeceğiz.
Kuzey okuldan geldi şimdi. Kuzey'in gelmesini bekledim.
Evet.
Kuzey'in de karnı aç, annemin de karnı aç. Şimdi birazdan annemi size göstereceğim zaten. Kadının midesi bulanıyor sabahtan beri.
Başı ağrıyor çok kötü. Bir de aç.
Şimdi ilk görev ne biliyor musun?
Ne?
Karnın, karnınız aç mı? Acıktınız mı? Sen büyüdüğün için bakkala devri gitme artık bitti.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Sen gidiyorsun bakkallara.
Ben açım. Sen dedin ki ikini, iki, ikisi, ikisi de açtınız. Ya annem ve ben açız. O yüzden senin gitmen lazım. Çünkü ben yolda bayılırım bayılırım. Allah korusun bir şey bir şey olur.
Hayır kanka. Şimdi sen anneme gidiyorsun.
Kabul etmiyorum.
Normalde anneme yemek hazırlayacaktım. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Yemek sipariş edeceğim. Şimdi yakarım bakarım. Şimdi ama anneme karnı ağrıdığı için çorba yapacağım. Çorba yapmayı bilmediğim için şimdi sen bakkala gidip hazır çorba alıyorsun. İçecek alıyorsun. Ben de yemekleri söylüyorum. Sen geldiğinde taş kağıt makas.
Sen alıyorsun. Sen alıyorsun. Tamam.
Üçte biter kanka.
Tamam hadi.
Oğlum ya ben gitmek istemiyorum.
Bismillah.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir sıfır. Bir bir. Bir bir. İki bir.
Oo, sayılmaz.
Hayır iki bir devam devam kanka.
Sayılmaz. Bir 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 bir.
İki bir. İki bir. İki bir.
İki iki.
İki iki. Sen dedin.
Hayır iki bir. Hayır iki bir.
Allah çıkardı ağzına. İki iki dedin.
İki bir. İki bir. İki bir.
Hayır iki iki.
Aa, kazandım.
Kanka hayır sen gideceksin.
Kazandım. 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 Aa, kazandım. Kazandım.
Anne annem.
Kazandım.
Yavaşça uyandırma. Kim lan? Cun abi. Anne.
Anne.
Nasılsın?
Midem bulanıyor.
Anne bakkala kim gitsin?
Anne baba abimi yendim.
Ben de yemekleri yemekleri sipariş ediyorum.
Abimi yendim, kendisi gitmiyor.
Kuzey gitsin.
Anne bir de ben...
Annem sen git sen, o küçük.
Hadi.
Sen git gel hadi.
Yemekleri sen sipariş et o zaman, tamam mı?
Tamam edeceğim. Tamam.
Tamam tamam ederim.
Hangi çorbadan istiyorsun anneciğim?
Mercimek.
Kendi ellerimle yapacağım. Bakkala içecek al.
Mercimek.
Mercimek tamam.
Yapabilir misin mercimek?
<laughs> Sen yat dinlen anne.
Ne istiyorsunuz yemek olarak?
Yemek ne söyleyelim anne?
Midem bulanıyor ya.
Tavuk döner bence ya. Anne tavuk döner ye.
Anne sen niye gülüyorsun? <laughs>
Annem şey gibi, Davidliyiz gibi.
Ay çok kötüyüm ben, midem bulanıyor.
Kanka yemek.
Tavuk döner söylüyorum.
Oğlum senin gözlerin şu kayıyor lan.
Anne hasta olunca dışarıdan yemek.
Ya normalde yemek yapardım. Annem dedi ki sen yakarsın yapma.
Yani benim gözlerim kayıyor.
Size makarna yapacaktım. Bir de Kuzey açmış.
Bir şey diyeceğim. Ben tavuk döner söylüyorum.
Anne eğer yatmasaydım bugün Sabahtan yemekler hazır olurdu anneciğim.
Yağlama mağlama.
Bir şey olmaz anne, bir günlük yat.
Yapardım sana da. Annem bugün vallahi hiç
Çalışalım.
Bir şey diyeceğim.
Dersini de ben çalıştıracağım. Evi temizleyeceğiz sonra.
Evet dersini abin.
Tamam.
Bak çocuklarımı ben
Bu ne, ne oldu lan?
Bir şey diyeceğim.
temizlemedim.
Ama ilk önce benim yemek yemem lazım.
Bakalım benim gibi temizlik yapacaksınız mı?
Tavuk döner söylüyorum. Kendime iki tane söylüyorum.
Söyle oğlum söyle.
Tamam.
Ben başka bir şey yiyeceğim. Hadi ben bakkala gidiyorum.
Tamam.
Tamam anne.
Sen de evi toparla. <laughs>
Tamam.
Kuzey şu ışığı kapatsan annem çok kötü başım dönüyor.
Hadi bay bay. Bay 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 bay. Arkadaşlar şu annemin yanında yatacağım. Annemin yanında yatacağım.
Bakkala gittim. Abi gel Adana kebap bir tane. Oğlum direkt mercimek çorbası aldım. Direkt içinde çorba var, ısıtıp <laughs> anneme vereceğim. Hadi kanka çek. Evet arkadaşlar. Şimdi
Şu arkadaki şeyi kapat. Diğerini de kapat. Hepsini kapat. Böyle olacağım. Diğerini de kapatacağım.
evet annem hasta. Çorbamız burada. Çorba zaten içinde çorba var.
Bir saniye bir yakınlaştırabilir miyim?
Açmadan çalkalayınız.
Ben çalkalayabilir miyim?
Hayır, ben yapıyorum annem çorba.
Ver.
Hayır.
Ama seyirciler de çalkalasın biraz.
Seyirci mi tiyatro mu lan bura? Aa, çalkala. Çalkalıyoruz. Ayran mı lan bu? Ambalajı iki üç santim aç açarak. Ana bu ne lan? iki üç santim açarak dik olarak mikrofon mikrofon ne? Mikrodalga fırında ısıtabilirsiniz. Çok iki yüz santim.
Bakalım nasıl gidecek.
Çık. Çık.
iki yüz santim diyor lan.
Asker yemeği mi yapıyoruz oğlum? iki yüz santim bu kadar değil mi?
Şurada bir şey iki yüz santim. Öyle değil, bir tabağın içine alıp şey koyacağım mikrodalgaya.
Hayır. Diyor ki dik olarak mikrodalga fırında ısıtabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi otuz saniye otuz saniye ısıtıyoruz. Ben çünkü bunun şeyini bilmiyorum nasıl ısıtıldığını. Diyoruz bakalım. Hayat neler bekliyor. Evet hala bekliyoruz. Bir daha kapatıyoruz. Lan! Ne oldu lan? Bu son. Oğlum mercimek kokuyor içerisi lan.
Allah Allah.
Halı yıkadım, o kadar şey yaptım. Al hiç olmadı, tansiyonum düşmüş.
Gel anne. Annem ayağa kalktı arkadaşlar ilk defa.
Bak tansiyonum düşmüş, tansiyonumu ölçtüler.
Sen buraya bakma da.
O ne?
Bakma buraya.
Ne yaptın ora ne?
Bir şey yok. Oğlum ne olmuş lan buna?
O ne yapıyor?
Erimiş mi lan? Gel lan bir.
Elim yanıyor.
O ne ya?
Hazır çorba aldım da.
Ana yatınca.
Mercimek
Oğlum yanmış lan bu.
Yok lan.
Tutun.
Oğlum tabağa döküp niye ısıtmıyorsun?
Öyle yazmıyor ki arkasında.
Ne şeyle mi, paketle mi?
Mikrodalgaya paketi koyun öyle ısıtın diyor.
Yo olmuştur.
Bak tansiyonum düşmüş, tuzlu ayran falan içmem gerekiyormuş.
Gel anne görsünler seni. Yapayım ben sana ayran.
Oh.
Merhaba arkadaşlar. Normalde ben halıyı yıkadıydım, ettiydim, hiç böyle olmadıydım.
Ne kim?
Zaten kızdılar bana bir daha halı malı yıkama diye.
Kim kızdı?
Baban.
Ya halıları madem sen yıkayacaksın, bu halı yıkamacılar ne güne iş yapıyor?
Makinem var diye şöyle yaptıydım.
Kanka ısıtacaksın onu tekrar.
Diyorum ya arkadaşlar biraz daha iyi olacağım ama oğlumdan çorba istedim.
Isıtacaksın onu. Ev yandı. <laughs>
Bu nasıl çorba oğlum? Hazır mı öyle?
Arkasında yazıyor. Adam verdi, ben nereden bileyim ya?
Allah Allah.
Ne yazıyor arkasında?
İç anne onu.
Daha sonra nereden aldıysan söylüyorsun.
Bizim bakkaldan.
Aa, şuna bak. Bildiğin şey normal çorba.
Bakayım bir.
Allah Allah.
Bakayım.
Tadına bakacağım.
Herkes hayran kaldı.
Yemin ederim.
Aa, gerçekten
Oğlum başardı harbiden.
Kesin bizim okulda
o.
Ya zaten en pratik şeyler tembellikten çıkar diyorlar ya, boşuna
olur.
Gelin bir tadına bakın siz de.
demiyorlar onu.
Bu ne? Tatlı mı?
İlk ben bakayım mı?
Getir bakayım.
Gel.
Çekil. Ben de yiyeceğim.
E bunu oha çok
Herkes bayıldı.
Yalan.
iyi.
Çok iyi lan.
Yalan atma.
Vallahi çok iyi.
Yalancı.
Oha.
Yalan atmayın.
Güldürmeyin.
Yemin ederim çok iyi.
Bak kadını ayağa kaldırdı, daha yeni yatıyordu. Kokusu iyi.
Çok iyi bu arada.
Bildiğin şey lokantalardaki mercimek çorbası.
Gerçek mercimek.
Ben de yapıyorum ya bunu.
Harbi?
Vallahi iyi olmuş.
Aa, çok güzel.
Güzel değil mi?
Oğlum kamera şakası mı yapıyorsun? <laughs>
Yok çok güzel.
Başarılı.
Aferin lan.
Video birden tadıma döndü.
Vallahi. <laughs>
Miray bile beğendi lan.
Gerçekten çok güzel.
Ya annenin tansiyonu düşmüş. Ben de diyorum ki ensemle
Tamam da hepiniz karışık sokmayın.
Herkes
Lan.
ensemle şuram ağrıyor dediydim. Meğersem ondanmış.
Anne çok güzel, ne yapayım?
İç hadi iç.
Miray.
Harbi güzel mi?
O kadar güzel ki.
E geç.
beş lira falan. Dur ben de tadayım.
İç.
Oğlum güzelmiş lan.
Ya çekirdeklerini.
Ben de ayran yapayım mı?
Ayran yok yok ayran istemem.
Acayip iyi yaparım ben.
E,
Yok.
Yine bayılırsınız.
tansiyonun düşük de tuz
Aynen.
Ay ne bileyim bunu
atarsın ayran.
Salın
attık ya.
Çekil be.
bana kanka, çek. Anne onunla onunla.
Gel Miray.
Ben ayran yapıyorum. Tuzu çok mu atayım az mı?
Böyle bir çorba gördüm.
Biraz at işte.
Bence fazla at biraz.
İki dakikada
Dur karıştırayım mı?
Sen bir karıştır.
hazır diyor.
Cappuccino gibi at.
Hasta haliyle ne yapmış?
Kabak. Ay
Kabak tatlısı.
Onun da bir tadına
onu evet yaptıydım.
Ondan az.
bakabilir miyim?
Ya ben sabah kalktım zaten diyorum ya ensemde bir ağrı.
Video tadım videosuna döndü.
Abi.
Ensemde bir ağrı. Oğlum ne yapıyorsun?
Az değil mi?
Dubai
Çok
Ay çok o
çikolatasından.
o.
çok.
Bu kadar.
Dubai çikolatasından iyidir.
O çok. Bakayım dök biraz daha dök. Bir çok az dök ondan.
Bir şey olmaz, iyi gelir.
Evet bakacağım.
Merve.
Güzel.
Tuzlu mu olmuş? <laughs> Nasıl olmuş?
Anne hiç direkt tansiyonun geri yukarı çıkar.
Ayranlı tuz.
Tamam, su ekleyin.
Çok mu kötü?
Yo severim ben böyle.
Ee, aha bak çorbayı gizli gizli.
Tuzlu ayran değil, ayranlı tuz bence. Kardeş şöyle sileceksin.
Kuzey pislettiğin yerleri temizle.
Bak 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 Miray'ın silişe bak. Oo.
Sen de öylesin oğlum.
<laughs>
Ne yap? Temizleyin. Evi de temizleyin de ben yemekleri.
Yedek peçete doldurun şurayı da.
Islak olma.
Çocuk ister misin çocuğdan?
İsterim.
Pasaklısın kukuli. Yedim bak her şeyi ye.
Valla ben burayı az köpürttüm.
Kuzey şuraların içini temizle. Sen hep diş fırçası yapıyorsun oralara.
Kuzey dilin, dilinle.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum süngerle geçiyorum sonra.
Araba mı yıkıyorsun? Aha yemek geldi, birinci yemek.
Sen bilmiyorsun bak.
Yemek geldi galiba.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Çok çalıştınız.
Pasaklı kukuli.
Ben mi?
Böyle hayatta temizlemem.
Çok teşekkürler.
Normalde
Abi dedi ki yetiştiremeyiz ama senin için yetiştiririz dedi. Dört tane yollamış. Normalde üç tane sipariş verdim. Ondan sonra bir tane de eklettirdim.
Biz Miray'la pizza yiyeceğiz.
Onu da eklemiş.
Nasılsın anne? Yarısını yemiş diyor, midem bulanıyor. <laughs> Şimdi mi geldin aklına?
yemek yiyemiyorum, yemek.
Yersin, bir şey olmaz. Bizimkinin gelmesi de daha on dakika var.
Dün yemekte de aynısı oldu. Size hazırladım, koydum. Siz yediniz, ben yarısını da bıraktım. Direktmen. Ha, geliyor.
Biz de yemeği yeriz, evi toparlarız. Kuzey'i ders çalıştırırım.
Mümkünse, mümkünse karşında yemek yiyoruz.
Sonra gideriz.
İki tane banyo, bir tane tuvalet var evinde.
Biliyorum.
Üçünden birini seç ve oraya git.
Yo şükür şey yok.
Koş anne. <laughs>
Çıkartma yok da böyle şey geliyor. Bulantı geliyor.
Biz de yemeği beklerken çikolataları yiyoruz arkadaşlar, acıktık. Arkadaşlar yemeği yedik.
Midem bulandı yemekten.
Biz etrafı toparladık, ettik.
Evet, toparladınız ama.
Ama Ciro dağıtıyor. Şuna bakar mısınız?
Ciro'ya alıştım artık. Ciro beni çok yoruyor.
Mayıştık. Annem bugün istirahat vakti.
Heh?
Ama çok yorulduk. Annemin değerini bir kez daha olsun anladık.
Anladınız mı?
Şu ayağımı bırakırsa konuşacağım da.
O değil de tansiyon nasıl düşmüş benim. Çünkü ben anladım.
Sen uyu dinlen anne biraz daha.
Ben burada vallahi uzanıyorum biraz.
Oğlum senin niye uykun geldi?
O anneyi görünce.
Şimdi ders vakti.
Sen Kuzey'e biraz ders çalıştır. Hadi Kuzey.
Sana ders çalıştıracağım.
Abinle git ders çalış hadi annem.
Sınavların bitti mi senin?
Oo.
Salim bugün yeni başladılar ya.
Günaydın.
Ha, doğru. <laughs> Hadi ders çalışmaya kalk.
Kolk.
Gel bakalım.
Artwork.
Ee, resim sanatçısı.
Aynen.
Kanka gel.
Aynen.
Gel. Şimdi yap bakalım ödevini.
Exhibition'da.
Yap bakalım, sus. Annem hamile, sus yap.
Exhibition.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Yaşın kadar ben okul okudum, hadi işle.
Sen bunu al ben. <laughs>
Ee, çek bakalım. Senin yaşın kadar okul okudum ben. Nereye gidiyorsun?
Sen bunu al ben sana öğreteyim.
Senin yaşın kadar okul okudum ben canım benim.
İşte işe yaramamış okul okuduğum. <laughs>
Kanka diplomam var en azından. Hadi çalış.
Hadi bakalım.
Ben de doğru mu yanlış mı diye kontrol edeyim.
Sculpture.
Kanka İngilizce kelime söylerken şöyle yapmıyor.
Uç tak şuna.
Sculpture. Hizmetçi miyim lan ben senin, çalış şurada tak ucunu. Ben de kontrolcüymüş.
Lan. Illustration.
Yanlış. Şurası prenses olmalı.
Ya bir dur. Photograph.
Aşkım kafe babamdı.
Sculpture.
Aşkım kafe babam.
Fashion design.
Bu neymiş ya?
Kuzeyden aşıttırma olmadı.
Yanlış yere geldim.
Hediyeler ya.
O nasıl bir goldü son ya? Son. Son gol.
Dersini çalışır mısın kanka?
Ve bitti maç. Şampiyon.
O nasıl bir goldü son ya?
Ne güzel video varmış. Dersini çalışır mısın?
Herkese merhaba sevgili birinci sınıflar.
Tamam kanka, hadi dersini çalışıyor. Heykel.
He. Adam çeviriye girdi öyle aklına geldi.
Yapay zeka resimleri oluşturacağım ücretsiz. Çok mutluyum. Cyber. <laughs> Hadi ders çalış ya. Hadi. Nereye anlamadım?
Şura.
Üstü mü?
Bura kanka.
Bana bir hayat borçlusun. Kuzey dersini bitirdi. Şimdi süt yapacağız.
Anneme özel süt hazırlayacağım.
Yap bakalım.
Süt hazırlayacağım.
Hazırla. Ballı süt yap ama.
O zaman ilk önce balımızı koyacağız.
Sütü ısıtacağım biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum ya. Vallahi mı?
Aç bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Dans mı ediyorsun?
Arkadaki şarkı beni.
Oğlum öyle olur mu? Harcama fazla. Kadın şekerden bayılacak, tansiyonu geri yükselecek.
<laughs> Dur. Dur. Bu kadar yeter.
Tamam. Şimdi üstüne süt koy.
Telefonu da hiç açmıyor.
Sonra mikrodalgaya koy.
<laughs> Yalar mısın şurasını?
Oğlum.
İlk önce sütü ısıtın, sonra bal koyun.
<laughs>
Bu arkadaş bilmediği için öyle yaptı.
Ya bırakın bana ya. Asıl siz bilmiyorsunuz.
Bak kanka sütü koy, mikrodalgaya koy, ısınsın işte.
O, ba o bal on kişiye yeterdi.
Ben şunu bir ileyelim.
Dökeyim mi birazını?
Yok yok, ne olur bir şey olmaz.
Sen şu balı koyar mısın?
Süt yok lan evde. Oğlum evde süt yok. Dur anneme söyle.
Mayonez koyayım mı?
Kanka kadın hasta. Anne. Kuzey balı koydu, evde süt yokmuş.
Ee, alın.
Bal boşa gitti.
Niye boşa gitsin, alın süt.
Git al kanka onu da, bakkala ben gittim ya.
Ya sen al ya. Anne ben küçüğüm, bu saatte gidemem.
Niye geldin? <laughs> Anne sana şey yapalım. Sıcak su, bal.
Hmm. Ne diyorsun sen ya?
İçine limon, mükemmel oluyor.
Hayır.
Alak mı süt?
Alın tabii oğlum, süt için.
Ben alıp geliyorum o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar dışarı çok soğukmuş. Tişörtle, terlikle çıktım. Öyle süt almaya gidiyorum. İşte analar <laughs> diyorum oğlum. Nereye gitsem, sağa mı sola mı? Sağa mı sola mı gitsem? Sağa gidelim. Aldım sütü arkadaşlar. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Gülme isteği geldi. Tövbe.
Şurada bir karıştırma makinesi vardı da.
Evet, balla sütün karışımı çok iyi be.
Bunda buzdolabı boyu yetmiyor.
Karıştırdın mı? Ne?
Buzdolabı boyun yetmiyor.
Bana bak.
Hayırdır Allah.
Gel. Karıştırmazsak olmaz.
Ya.
Karıştır.
Lan ben sen...
Karıştırmazsak olmaz. Bırak.
Ayıp kardeşim.
Ay aynen aynen aynen. Kendin ayıp ediyorsun ya. Kendin ayıp ediyorsun.
İşte o karışıma bakın.
Bak senin yüzünden ayağımı vurdum.
Of.
Bak. <laughs> Şu an yengem bize aferin şeyi yapacak. Bir şey soracağım, şurası neden öyle oldu?
Kanka karıştırmıyorsun ki sen.
Burayı hiç karıştırma. Oğlum orası peynir gibi gözüküyor.
Nasıl karıştırmıyorum?
Yakınlaştır.
O zaman şova başlayalım mı?
Başla.
Tamam ben biraz ben karıştıracağım.
Salim abi.
Tut.
Siz hiç mi bir şey bilmezsiniz ya?
Ben bilmem.
Aa, sen gel.
Eşim bilir.
Aa, sen çok bir şey biliyorsun sanki.
<laughs> Burayı kim temizleyecek?
Sen temizleyeceksin, sen döktün çünkü.
Sen.
Bez verir misiniz lütfen?
Hemen dur şunu.
Ee,
Kanka bardağı kıracaksın, o kadar sert tutuyorsun ki. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha. Senin boyun, boyun yetecek mi?
Çek lan.
Ha, yeteceğim.
<laughs> O kadar da değil ama yani.
gel şuraya ver.
Ver lan şunu bir. Paylaşamıyoruz.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Al şunu da çöpe at.
Çitiliyoruz, çitiliyoruz. Kanka bir ballı süt yapacaksın, sanki sütü kendi yoğurt diyor.
Bana bak kendi.
Tamam bırak oldu.
Tamam bırak. Ben koyacağım. Hepsini ben yaptım.
Kahverengi oldu süt baldan lan. Üstümü de sildim maşallah. Ne oluyor lan?
Bir dakika boyunca kapı açık.
Kanka doğru yazıyor kapı. İngilizcem çok iyi.
Ay sana
Güzel dönüyor.
Bitti mi dedi sevdalaşlar, fayda etmez artık o bakışlar.
Oyna da oyna uzun beni. Getirin bakalım. Kapıda bir gezgin var.
Emredersiniz efendim.
Gelin.
Geldik.
Gelin. Yine yatıyor, TikTok izliyor anacığım. Kanka o ne?
I think. Bir saniye.
O kadar değerli ki.
Bir saniye. Oh.
Dubai çikolatasından sonra en iyi buluş bu.
Oh.
İçtiğin anda süper güç geliyor.
Ay çok güzel olmuş.
Yemin et.
Ballı ballı vallahi.
Annem bütün yaptıklarımızı beğeniyor. Bir daha yapak diyor numaradan her gün.
Anne.
Ya bakın iyi.
Aşağısında bir tane bile bal bırakmadım. Bak göreceksin şimdi. Hepsi süt olarak geliyor.
Evet. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Ya bak yenge.
Ellerime sağlık.
Ellerine sağlık.
Ben de yaptım.
Serpa nereye koydun?
Ya orada benim parmağım var.
Bura.
Salim abi şöyle şöyle karıştırıyor, her tarafa
Burayı da bak ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi?
Ver ver ver
döktü.
Şiki şiki şiki
ver.
Bez aldım sildim.
diyorsunuz.
Şu an
Yani şimdi bunu
Siliyoruz. Atınız içine.
peçete bitti.
çöpe. Hayır, içine atılmaz çöpe.
Hayır, bunun içine atınız.
Şimdi artık anne yapacak bir şey kalmadı, yeter.
Annem ben artık yatıyorum.
Tamam hadi yatağa geç öyle.
Siz de...
Burada öyle inanmayız. Geçeceksin, uyuyacaksın.
Ay uyuyacağım valla.
İyi tamam, bize görev ver.
İyi uyuyacağım.
En son size bir şey göstereceğiz.
Evet.
Oh.
Sen nereden biliyorsun lan?
Ne bileyim.
Sen de gel bak.
Bak benim oğlum beni hiç bırakmıyor.
Anne telefonunu aldın mı yanına?
Aldım aldım.
Arkadaşlar en son size bir şey göstereceğiz.
Beşik, beşik.
Ver telefonunu anne.
Tansiyon hali. Bir tansiyonumu ölçek.
iki bin on yedi.
Ö- ben bilmiyorum ölçmeyi.
İlko.
Getir Kuzey.
Nerede?
Fişe takın onu.
Nerede nerede?
Şöyle.
Ondan sonra şuradan
Dur dur.
Göreceğim birazdan.
alalım.
Göstereceğim göstereceğim.
Şöyle.
Tamam.
Ya ne meraklısın, göstereceğim.
Heh.
Tamam açıyorum.
Göreceğim.
Şimdi bas.
Start'ı.
Bas.
Brrr, annem elektrik çarptı.
Tamam dur.
Bekle.
Ha, ha.
Anne dövmeni tahta kalemle mi?
Tamam getirdim. Etmiyor.
Hareket etme. Tamam başladım.
Kaç çıkar sayıyı? Anne bir çıktı.
Anne yüz yirmiye gitti.
on dörde sekiz. Yüksek.
Hafif diyor. Hafif şekilde.
Hafif diyor, bir şey olmaz.
Hafif diyor. O
Arkadaşlar
Ben kaynaklı olabilir.
kadar da hasta değilsin yani.
Daha yeni tuzlu yedik. Şimdi ne yapacağız?
şimdi size
Düşmesi içmesi.
Anne kolları var mı senin?
göstereceğim şeyi gösteriyorum.
Aç mı?
O kan aldılar ya bebek için.
Arkadaşlar şu an bebeğimizin hali.
Oğlum bebeğimizin hali değil bu, uygulama.
Göster. Tamam göstereceğim bana.
Şu anda kaç haftalık biliyor musunuz arkadaşlar?
Dur. Dur gö- sen bakma.
Yarın yarın tam bir haftalık olacak. Size kalp atışını dinle.
Yarın tam bir haftalık mı?
Tipini göster.
Ay bir haftalık, yarın bir haftalık diyorum. Yedi haftalık olacak.
Tipini göster anne.
Dur.
Ne göster. Ben de bakacağım.
Oğlumu da alsanıza.
Ciro.
Kalp atışını dinleyelim mi?
Dinleyelim hadi.
Dinleyelim.
Gel bakayım. Onun da bir tansiyonunu ölçelim.
Lan tekme attım.
Çok hızlı atıyor.
Şu anda bir kahve çekirdeği kadar bebeğiniz diyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu niye büyümüyor lan? Ben de.
Diyorsunuz.
Ben kız hissediyorum.
Ben de.
Sen?
Ama erkeğe düşmanlığımdan demiyorum ben.
Kız
<laughs>
İçinden gelen kız mı?
Evet, içimden gelen kız.
Erkeklere düşmanmış Miray açtı.
Evet, düşmanım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi ben artık uyuyacağım.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Icardi.
Annem.